Şu anda anlam veremediğim bir şekilde en çok satan telefonlardan olan Redmi Note on bir Pro'yu neden önermiyorum? Redmi Note on bir Pro almamak için beş nedene yakından bakacağız. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bu video beğenilirse yine fiyat performans olarak başarısız bulduğum telefonlarla bu seriyi devam ettireceğiz. Eğer bir Note on bir Pro aldıysanız büyük ihtimalle bu videoya kötü yorum yazmak için girdiniz. Ancak şunu baştan belirteyim. Öncelikle Redmi Note on bir Pro tamamen eksilerle dolu, kesinlikle kullanılmaz, teknoloji dünyasında çöp diye tabir edebileceğimiz bir telefon değil. Burada Redmi Note on bir Pro'yu gömme videosu yapmıyoruz. Ancak şu anki fiyatına baktığım zaman sunmuş olduğu özelliklerle gerçekten çok çok geride kaldığını rahatlıkla söyleyebilirim. Note on bir Pro'yu yerden yere vurma videosu olmayacak. Burada tamamen rakiplerine göre hangi noktalarda geride kalıyor, gerçekten alınmaz yapan detaylar neler, bunlar üzerine yoğunlaşacağız. İsterseniz hiç uzatmadan ilk nedenimizle Note on bir Pro almamak için ilk nedenle başlayalım.
Şimdi ilk nedenimize baktığımızda burada Note on bir Pro'nun tasarımından bahsedeceğim. Tasarımsal açıdan ön tarafta damla çentikli, kenar çerçevelerinin oldukça simetrik olduğu güzel bir tasarımı görebilirken arka tarafta bu cihazın alt orta segment arası bir konumda olduğunu net bir şekilde bize hissettirebiliyor. Özellikle kamera modülü ve malzeme kalitesi itibariyle çok başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Burada baktığımızda arka kapağımızda cam, çerçevelerde ise plastik bir yapıya yer verilmiş. Ayrıyeten arka kapakta kullanılan bu yüzeyin ciddi anlamda parmak izi bıraktığını da belirtmem gerekiyor. sekiz nokta bir milimetre kalınlık ve iki yüz iki gramlık ağırlığıyla da uzun süreli kullanımlarda Note on bir Pro gerçekten elimizi ciddi anlamda yorabilen bir telefon. İkinci nedenimize geldiğimizde burada yonga seti yani donanımdan bahsedeceğim. Note on bir Pro'da on iki nanometre mimarili Helio G doksan altı işlemcisini görüyoruz ve sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanında bu sistemimize eşlik ediyor. Açıkçası günlük kullanımda en azından şu an için çok bir yavaşlama, donma problemi yaşamazken oyun tarafında gerçekten bizi üzen bir telefon olduğunu belirteyim. P U B G'de akıcı grafiklerde kırk beş F P S ayarında bir deneyim sunabiliyor. Bunun haricinde diğer tüm oyunlara baktığımızda da otuz beş kırk F P S bandında hafif dalgalı bir oyun performansı verdiğini söyleyebilirim. Bu noktada işlemcimizin de çok verimli olmamasından dolayı yarım saat, yarım saatin üstünde bir saate varan yüksek grafikli oyunlarla cihazı zorladığımızda net bir şekilde ısınıyor. Ama buna bağlı olarak ekstra bir performans kaybı daha yaşamıyoruz. Genel performans açısından Note on bir Pro günümüz için orta düzey olsa da uzun ömürlü kullanımda ben çok memnun etmeyecek bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Şimdi Note on bir Pro almamak için üçüncü nedenimize, bence en önemli nedenlerden birine, yani kameralara bakarsak ana kamerada yüz sekiz megapiksel Samsung'un ISOCELL H M iki sensörünü görürken yardımcı kamera sekiz megapiksel ultra geniş ve iki megapiksel makro kamerası. Fotoğraf çekim kalitesi olarak ana kamerada ışık iyi düzeyde olduğunda gayet yeterli bir performans veriyor. Ama Note on Pro kullanmış birisi olarak Note on bir Pro'da ben bir gerilemenin olduğunu net bir şekilde hissediyorum. İsterseniz daha detaylı olarak Note on bir Pro ile Note on Pro'yu kıyaslayalım.
Note on bir Pro fiyatına göre fotoğraf konusunda kötü diyemesem de video tarafında bu kameralar beni ciddi anlamda üzdü. Hem ön hem de arka kamerayla Full H D otuz F P S videolar çekebilirken E I S ile titreşimleri engelleyebiliyor. Ama dört K'yı bırakın altmış F P S bile video çekemememiz bu cihazı ciddi anlamda geriye düşüren detaylardan diyebilirim. Odağınız videoysa Note on bir Pro'yu kesinlikle es geçin. Yazılım tarafında da M I U I on üç ve Android on bir ile geliyor ve arayüzünde bazen geçiş yaparken sıkıntılar yaşatabilen, gerçekten tam stabil olmayan bir arayüzle karşı karşıyayız. Bunun haricinde güncelleme desteği olarak da yalnızca iki yıl Android güncellemesi alacağından yazılım olarak da çok güncel kalamayacak bir telefon. Son olarak da kablosuz bağlantılarda Wi-Fi beş ve Bluetooth beş nokta bir ile geliyor. Yani bu fiyat bandında beş G desteğini göremememiz bu cihazın önemli dezavantajlarından.
Evet dostlar, sizlerle beraber Note on bir Pro almamak için beş gerçekçi ve objektif nedene yakından baktık. Açıkçası bu cihazın alınabilir bir düzeye gelmesi için minimum altı bin T L yani üç yüz dolar bandına kadar gerilemesi gerekiyor. Aksi halde hiçbir şekilde önerebileceğim bir telefon değil ve kamera tarafında özellikle video kısmındaki performansıyla gerçekten beni hayal kırıklığına uğrattı. Burada Note on Pro'ya baktığımız zaman da kamera tarafında dört K otuz F P S gibi destekleri çok rahatlıkla görebilirken aynı şekilde fotoğraf tarafında da Note on bir Pro'dan daha başarılı bir cihazla karşı karşıya kalıyoruz. Açıkçası Xiaomi neden yeni bir seride daha da gerilemeye gitti? Buna gerçekten bir anlam verebilmiş değilim. Ama bu eksilere rağmen Redmi Note on bir Pro'nun halen en çok satan telefonlardan olduğunu görebiliyoruz. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Note on bir Pro almaya değer mi? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bana destek vermek için gelecek videolarımızdan haberdar olmak için de abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Sonraki video kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.